Refaha bakar. Gider araba sürerken yolda rahatlığına bakar, yolun kalitesine. Sadece araba sürdü. Gitti o tarafa, gitti bir yere. Bir restoranta yemek yemeye gitti diyelim. Anlatabildim?
Şimdi e,
Yani şey değil. Yani bu son zamanlarda maalesef çok medyada yansımaya başladı. Yani çok dolanıyor da raftan biri çıkar Almanya'da insanlar açlıktan kırılıyor der. Biri çıkar orada enflasyon yüzde yüz ellidir der. Biri çıkar bilmem ne der. Yani bunlardan uğraşılamaz yani.
şimdi e, Doğu Akdeniz Üniversitesi Finansal Düzenleme ve Risk Yönetimi Merkezi Başkanı ve Bankacılık ve Finans Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mete Feridun.
Evet. Bir iki defa kendisiyle telefonda konuştum.
E, Brüksel'den yayın yapan e, bir gazeteye, haber portalına açıklamada bulunmuş. K K T C'nin Euro'ya geçişinin kapsamlı ve ileriye dönük ciddi bir planlama ve hazırlık gerektirdiğini, ancak bunun Türkiye'nin onayı ve Avrupa Birliği'nin desteğiyle mümkün olabilecek siyasi bir karar olacağını söylemiş.
Diyor, kimin siyasi kararı olacakmış bu?
Bu bizim alacağımız siyasi bir karar.
Bizim mi siyasi kararımız mı olacak yoksa Türkiye'nin onayı, Avrupa Birliği'nin desteği, dolayısıyla onların da siyasi kararı olacak.
Onların da onayı. Devam ediyor. Para politikası araçlarından ve mali disiplinden yoksun olan K K T C ekonomisinin Türkiye'de son dönemde alınan kararlarının ağır sonuçlarını yaşadığını ve sadece palyatif bir takım tedbirler alabildiğini söylemiş. K K T C'nin mevcut mali performansı göz önüne alındığı zaman tanınan bir devlet olmamız durumunda dahi Euro bölgesine resmi yollardan girmeye hiçbir şekilde hazır olmadığımızı, ancak tek taraflı olarak Euro kullanımına geçilmesi önünde teknik ve yasal açıdan bir engel bulunmadığını vurgulamış.
Tamam, söyledi zaten adam profesör. <laughs> Yani para profesörü.
<laughs> Aynen.
Adam sana diyor ki şey yok, istersen o parayı kullanabilirsin.
Sıkıntı yok.
Ama bak ben de o zaman son bir şey söyleyeyim Cem. İster şirket ol, ister aile ol, ister devlet ol. Zaten o para üzerinde yani bir otoriten yoksa bu ne demek? Para basamıyorsan demek. Kazancın kadar harcayacaksan istediğin para birimini kullanabilirsin. Ben sana WhatsApp'tan bir şey yolladım.
Ee, onu söyleyecektim. Ozan verelim.
Bizim para kambiyo yasamız zaten buna müsaade ediyor.
Para okuyacağım. Ee, verelim Ozan. Para ve kambiyo yasası.
Tamam, bak gördün mü?
Ee, otuz, sayı otuz sekiz doksan yedi on birinci madde. Ee, gerçek ve veya tüzel kişilerin dövizle kredi kullanması veya dövizle borç verebilmesi taraflarca karşılıklı olarak yapılan akitlerdeki miktarları dövizle ifade etmesi ve gerekli ödeme işlemlerini dövizle yapması serbesttir.
Tamam. Burada bu serbestlik nerede bozuluyor?
Yani ne, ne diyor, ne demek istiyor?
Yani ben seninle bir isterlin bazlı bir mukavele yapabilirim.
O yüzden biz
Yani sana diyebilirim Cem, Ayda yirmi iki gün geleceğim, bana çalışacaksın. Ben sana bu yirmi iki günün karşılığında bin isterlin aylık vereceğim. Buna kimse karışamaz. Ve üstelik dikkat et, burada akit nedir?
Tek,
Sadece bir şey, istihdam akdidir.
teklifin geçerliyse bin sterline çalışırım.
<laughs> Yok, geçerli değil. Öyle bir işim yoktu benim.
<laughs> O yüzden mi biz araba, arabaları ya da evleri satarken döviz üzerine?
<laughs> Öyle bir işim olsa ben çalışırım. Tamam, serbesttir. Bu senin tercihindir. Akidin iki tarafı vardır. Ha, şimdi bizde sorun, devlet bizden T L ile hesap istiyor. Şirketlerden vergilendirme vesaire maksatlarıyla biraz önce anlattık. Ve böyle zamanlarda da değerleme yaptığında ıstoğumuzu, mal varlığımızı, şuyumuzu, buyumuzu haksızca vergi alıyor bizden. Çünkü normalde vergi ya gelirden alınacak ya tüketimden alınacak, değil mi? Yani gelir vergisi kavramı var. Ya bir hizmet karşılığı bir şey alınır, ona harç diyoruz aslında, o vergi değil. Yani gidiyorsun bir evrak alacaksın, harcı vardır, ödersin. Tamam?
Haraç da diyebiliriz.
Ama haraç da denebilir. Harç, haraç. Belki de aynı kökten gelir. Ama vergi dediğimiz şey ya gelirden alınır ya tüketim vergisi diye düşündüğümüz K D V'den alınır. Katma değer vergisi. Tamam mı?
Tamam.
Tüketiyorsun. O tüketimden alınan vergi.
Şimdi
Neyse. Devlet haksızca, zaten devletin bir sıkıntısı yok gelirden demektir bu. Çünkü o da bu şekilde şey alıyor. Ha şimdi çıkıyor bir siyasi parti diyor ki ben size euro bazlı gelir oluşturacağım. Yüksek enflasyon dönemlerinde Eşel Mobil uygulaması K K T C'de iki ayda birdi. Çünkü iki ayda aşağı yukarı yüzde yedi sekiz e, enflasyon olduğu için iki ay sonra maaşlar yeniden ayarlanırdı kamunun. Aslında o zaman da kamu görevlilerinin bir şikayeti yoktu. Şimdi sonra para istabil bir döneme girdi. Eşel Mobil uygulaması maaşlar bakımından, kamu görevlilerinin maaşları bakımından altı aya bire düşürüldü. Yani T L kullanılırken de enflasyonun etkilerinden gerek şirketleri gerek çalışanları kurtarabilirsin. Yeter ki gelirin olsun. Nereden olacak gelirin? Turizmden, yüksek öğrenimden, inşaat sektöründen veya bu arada oluşturacağın, işte söyleniyor, e, belki dış satımını yapacağın bilişimden e, ve ya diğer sektörlerden.
bir şey daha söyle ekleyeyim de onun ona göre konuşalım. İşte Türkiye ile e, bu konu konuşulmalı ya da Sayın e, Profesör e, Feridun, Profesör Doktor Mete Feridun'un söylediği gibi Türkiye'den e, onay alınması.
Mete Feridun.
E, ama bizim Türkiye ile ticaretimiz zaten dolar değil mi? Yani Türkiye bize dolar üzerinden satış yapmıyor mu?
Fark etmez o. Fark etmez. Şimdi onu da söylerler mesela. Hatta e, Mesela Serhat Bey'den bunu duydum. Üzüldüm ona birazcık. Senin arkadaşın Serhat Kotak. Ee, eski Ekonomi Bakanımız Özdil Bey söylerdi, şeyler söyler. Biz de ticaret odasında da bunun üstünde durduk uzun zaman. Teleleşsin bu ticaret. Teleleşse bile Cem, ben esas o fiyatlandırmaya dikkat çekeceğim. Pastahaneye gelelim. Sen o pastahaneden T L ile alışveriş yapıyorsun. Diyelim ki İstanbul'da Şişli'de önünden geçtiğin her gün işe giderken veya İzmit'te poğaça aldığın bir yer var.
Poğaça aldığım bir yer.
Sana dolarla, euroyla vesaire satış yapmıyor ki adam. Adam sana poğaçayı her gün sabahtan bir iki poğaça alıyorsun, T L ile satıyor.
Tamam, T L'den veriyor. Yani ondan dolayı değil.
Ama fiyatlandırma
Madem döviz, tamam abi bak o, o değil konu. Buradaki konu biraz şey konusu. Hani e, K K T C'nin
ne? Dolarla yapmıyor zaten sana çoğu satışı. T L ile yapıyor ama o kendi fiyatlamasını yaparken kuru dikkate alıyor.
K K T C dolar üzerinden yapıyor. Evet. Ee, hani bu şey olayı var ya, sen sen de söyledin az önce söylerken, işte Türkiye'de e, yani bizim dövize geçmemiz Türkiye ile aramızı açar mı vesaire gibi.
O siyasi bir şey.
Siyasi ama zaten e, hala hazırda oradan bir dövizle bir satış var. Yani dövizle ol.
Dövizle veya T L ile fark etmiyor canım. Şimdi ben Türkiye'den gelen ithalatın ne kadarının T L faturayla geldiğini, ne kadarının euro veya dolar faturasıyla geldiğini bilmiyorum.
Ya özetini söyleyeyim. Sen bana sen bana
Yani devlet biliyorsa Ticaret Bakanlığı bize açıklasın. Ben bilmiyorum.
sen bana
Yani bunu gümrükçüler tutuyor mu, tutmuyor mu böyle bir istatistik, onu da bilmiyorum.
şunu demeye çalıştım. Sen bana dövizle satış yapıyorsun, benim dövize geçmeme şey yapma.
Kim yapıyor?
Veya olacak.
Sana bilmem hangi plastik fabrikası plastik sandalye satıyor euroyla. Neden? Sorsan gene adam sana bunu izah edecek. Çünkü Cemciğim diyecek sana. Ben sana bunu konsinye yolluyorum. Yığasın depona ve bana yazın sonunda sat, satış bittikten sonra ödeyesin diye. Sana ben bunu altı ay vadeli gönderiyorum örneğin. altı ay vadeli sana tele gönderemem ki. Ha sen eğer bugün bu parayı ödeyeceksen sana hemen telefatura göndereyim der. Sen o ıstoğu yapıp dükkanın önünü plastik sandalye doldurup yaz aylarında satış yapayım bu fiyattan diyerekten hesap kitap yapıp peşin para ödeyebiliyor musun adama? Akit. Biraz önce okudun akit. Burada bile serbest. Akidi, sözleşmeyi, ki bu yazılı olması şart değil yani telefonda da yapabilirsin. Anladın? İstediğin para cinsinden yapabilirsin. Adam onun hesabını yapacak. Sen adama diyorsan ki bana ben farz eden fabrikatörüm e, Türkiye'de. Hasan abi bana on bin tane plastik e, sandalye şu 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 modellerde gönderir misin? Gönderimeceğim. Fiyat, fiyat bu. Tamam sana parayı gönderiyorum, yükle. O zaman ben sana tele fiyat veririm tabii hemen.
Yani bankadan sen hemen akreditifi açıyorsan, akreditifi ben görüyorsam, ben hemen yüklüyorsam tıra hemen yüklerim. T L'yi de alırım. Sen diyorsan ki bana abi bana bunu altı ay vadeli verir misin? Piyasa öyle olacak, böyle olacak, böyle satış yapalım falan. O zaman sana ya muhtemelen ya dolar ya euro fiyat vereceğim.
Dan vermek zorundayım.
Diyeceğim ki sana altı ay sonra bana bu kadar euro vereceksin.
Tamam. Şimdi e, zaten orada da o
Yani niye giriyoruz bu alanlara? Ben tabii bunları anlatmak durumunda kalıyorum. Sanki de bir numaralı tüccarım gibi. Böyle bir şey yok. Ama gözlem yapıyoruz ya işte bu programları da doğru düzgün konuşalım diye insanlara soruyoruz vesaire. Bu bilgileri alıyoruz. Bu bilgileri herkes alabilir.
tabii. Ama benim gibi yanlış bilgi de alabilir Yeni Zelanda gibi.
<laughs> Ya seni onu biz şey olsun diye, espri olsun diye kullandık. O çocuk yani bir benzin istasyonu çalışanı güvenilir bir kaynak değildi ki bu böyle bir bilgi kullanacak olsak Alpet'i arayacağız, Kıpet'i arayacağız.
<laughs> Değil. Ama bak e, tabii.
Soralım nereden alıyorsunuz bu yakıtı diye.
Kaldı ki gerek gerek kalmadı.
Yani
Sayın Bakan zaten net bir şekilde açıklamış.
açıkladı zaten. Ha, biz onu burada latife olsun diye kullandık Yeni Zelanda şeyini.
Evet. Evet. Şimdi e, programı kapatmak durumundayım.
Öyle mi?
Ve tabii. E, var mıydı daha söyleyeceğim bir şey mi var?
Yok, söyleyeceğim bir şey yok. Günümüzün konuları bunlar. Belki gelen haftadan itibaren seçim meçim ama
E, şimdi Sayın Bakan'la e, irtibattayım. E, Sayın Bakan'ı Sunat Atun'u bugün aslında e, konuk edecektik. E, bu seçim sürecinde de e, zaman zaman konuklarımız olacak, değil mi Hasan abi? Mümkün olduğunca yani.
sen ayarlayacaksın Cem.
Evet.
Sen söz verdin.
E, ama e, özellikle ekonomi konusu ülkemizin gündeminde her hafta bununla ilgili. E,
Ama yani son olarak şu söylenebilir. Yani bu euro meselesine bak ben de açtım Mete Bey'in şeyini, haberini. Ee, işte Berktan Tokar'ın şunun bunun şeylerini ki yani onlar sahipleniyor diye onları referans verdim. Yani halkımız şöyle bir şeye takılmasın. Euro geçersek kurtuluruk. Öyle bir şey yok. Biz önce kamu maliyemizi adam edeceğiz. Yani kamu maliyemizin yükleri fazladır. Bu yüklerden kurtulacağız. Bu yüklerden kurtulmanın yolu belki de e, ciddi bir dönüşüm yapmaktır. Memur arkadaşlar kusura bakmasınlar. Eğer hiçbir şey değiştirmeden hayatlarında e, ölene kadar bu refahla yaşayacaklarını düşünüyorlarsa bunu yapamayacaklar, başaramayacaklar ve bunu e, yapamayacakları gibi e, topluma da büyük bir yük olmaya devam edecekler. Ya işte e-devlete geçeceğiz, e-devlete geçerken kamu görevlileri kendilerini yenileyecekler. Artık bilgisayar operatörü olacaklar, serverlara bakacaklar. Yani o klasik olarak yaptıkları işlerden vazgeçecekler. Verimli bir kamu yönetimi oluşacak ve özel sektör de daha fazla değer yaratacak.
evet.
Hem vergiye konu olacak bu, hem maaş ve ücretler rahat ödenecek, hem işte daha iyi, daha güzel servis vereceğiz. Özellikle bizim hizmet sektörümüzden kaynaklanıyor bu. Tarımcımız daha iyi ürünler elde edecek. Turizm sektöründe işte veya tüketimde değerlendirilecek vesaire. Yani bunu yapamadığımız sürece Euro'ya geçmişik, T L kullanmışık, isterlin kullanmışık, zaten serbesttir. Bu süreçte elinde üç kuruş parası olan T L gidip isterlin almadı mı? İhtiyacının ötesindeyse yahut ertelenebilecekse ihtiyaçlarını gidip isterlin almadı mı döviz bürolarından?
E, aldı.
E herkes kendini zaten nasıl koruyacağını bilir, merak etmesin.
Şu. Bir kısmı da yüksek diye sattı. Parası yetmedi. Herkesin kendi tercihi. Hasan abi, e, programı kapatıyorum.
Teşekkür ederim Cem.
E,
İzleyenlere teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
evet, e, sevgili Ozan'a da teşekkür ederim, yönetmenimize. Haftaya yeniden beraberiz efendim. E, on yedi otuzda. Artık saatimiz on yedi otuz olacak Hasan abi.
Tamam ama sabit olsun. Yani izleyicilere saygının bir gereği olarak on yedi otuz, on yedi otuz başlayalım.
Evet. on yedi otuz. Yok, on yedi çeyrek diyorduk ama çeyreğe yetişmiyor. Haber falan var. Sabit olması için on yedi otuz diyoruz. Her şey hazır olsun diye.
Tamam.
Evet, tekrar görüşeceğiz.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.